Tommy'den herkese iyi akşamlar diyorum çünkü saat dokuz buçuk burada. E, oyunda yani. Şimdi ne yapacağız? E, haritaya bir geleyim. Gizli paketleri toplamaya devam edeceğiz. E, şuradaki stüdyodaki paketleri almadığımı hatırlamıyorum. Ben hızlıca bir oraya bir kontrol edeyim. Kabak gibi görünüyor buraya inince tabii. Ah be, şu tantana görevi için bitiyorum. Aa, yap, bütün tantana görevlerini bir üç beş arka arkaya bir yapacağım. Şimdi sıradaki paket. Şu adanın ortasında bir tane ada var. Evet, adanın ortasında bir ada yapmışlar. O adayı bulmam gerekiyormuş. Aa, galiba burası. Ve elli ikinci paketimizi de aldık. Sıradaki. Artık Starfish adasına başlayabiliriz. Öncelik bizim konağımızın etrafı. Orada da birkaç tane gizli paket varmış. Bu kadar güzel havada paket aramak gibisi yok. elli dördüncü paketimizi de aldık. Kaldı altı tane. Ben helikopter artık bırakıyorum. Geriye yara-, yayan devam edeceğim. E, çünkü helikopterle çok zor olacak burada. Şimdi Starfish adasını şu bir halledelim. Oo, bu arada elevator varmış burada. <laughs> otuz altı olduk. Ya şey, e, otuz altı tane. Tommy, ciddi misin? Hah, bir an çıkamayacaksın zannettim. Gerçek anlamda. Tamam, elli beşinci paketimizi de buradan aldık. Hava bir anda karardı mı? Ne oldu? Bir şey oldu. Sıradaki paketimiz elli altı. Ya bütün havuzlara paket koymuşlar. Bütün evlere paket yerleştirmişler gibi görünüyor. Hemen hemen. Oo, benim favori arabam baştan beri buradaymış. Ee, tüh. Bu arabayı kullanırım. Ha? Bu gördüğüm şey bir top mu? <laughs> Tommy. Tommy'nin de biraz eğlenmesi lazım.
Aferin, havuzun dışına çıkartabildin. Tebrikler. Ee, şimdi bir dakika, gizli, gizli paketimiz şurada bir yerde bir gizli paket olacak. Ah, yanlış yer. Yanlış yer, yanlış yer. Evet, diğer paketimizde sıradaki paket için helikoptere ihtiyacım olacak. Yani hızlı gidebilmek için. elli sekiz, iki tanecik kaldı. Şuradaki garip heykelin altında gözüküyor. O tantana görevi de var. <laughs> Harika. Ee, peki biz buraya nasıl çıkacağız? elli dokuz. Ya şu tantana görevlerini yapmak istiyorum. Ama önce paketler. Paketlerden sonra buraya gelip en azından şu tantana görevini yapalım. Yalnız helikopterimiz güzel hasar aldı. Of of, helikopterimizi sonunda patlatmayı başardım. Buraya ineyim derken. Neyse, paketimizi alalım ve <laughs> Ocean Oteli'ne minigun gelmiş. Ee, buradan çıkamıyorum deme sakın. Heh. Harika. Bakalım ee, ne gelmiş minigun derken. Ee, pek de minigun'a benze <laughs> Pek de minigun'a benzemiyor ama. Oh, topla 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 topla. Peki. Ee, bu altmışa tamamladık. Geriye kaldı kırk paketimiz. Ben öncelikli olarak bir oyunu kaydetmek istiyorum. iki dakikada otuz çete üyesi öldür. Of, bu silah muhteşem bir silah ya. Bu silahı nerede bulabilirim? Ya bir yerde oyunun bir taraflarındaki şey saklandığını biliyorum. Ya havuzun birinde olduğuna dair bir hayalim var. Bir şey anlatmaya çalışıyorum. Bir <laughs> bununla otuz çete otuz çete üyesini bırakın yüz elli çete üyesi öldürürüm. Hadi çıkın ortaya. on yedi tanecik kaldı.
Of of. Hadi dört tanecik kaldı. Dört tanecik. Bir tanecik. Of. Ee, <laughs> yanlışlıkla alev atarla devam ettim ama sağlam silahmış. Of. Ee, biz bir <laughs> itfaiye bile geldi artık. <laughs> Tamam, biz helikopter, helikopter kısmına gidip aynı zamanda, e, zırhımızı da yenilememiz gerekiyor. Oyunu tekrar kaydedelim. Şimdi ben ne yapmak istiyorum demiştim en son. Vallahi hatırlayamadım ama. Ya bu bölüm on tane gizli paket bulduk. Bir tane tantana görevi yaptık. Bir tane de şey yapalım ya. Şu havalimanının yakınlarında şurada bir yerde. Ee, bir tane R C Top Fun arabası vardı. Ee, bir tane de mini yarış yapalım. Bu bölümü böyle bitirelim. Muhtemelen o R C yarışı da son küçük yarışlarımızdan olacak. Üç tane yarış vardı çünkü yarış arabası vardı oyunda. Ya Allah, Allah rızası için bir tane araç ya.
Don't take it personal.
Hah, sağ olasın. Bu yarışı da bitirirsek eğer bütün Top Fun arabalarını bitirmiş olacağız. Ya ben bu motosikleti değil de şu motosikleti alacağım. <laughs> Daha hızlı. Evet, başlayalım bakalım. Oo, süre kısıtlaması yok değil mi? Sanırım burada süre kısıtlaması yok, çok tatlı. Yalnız kontrolü çok zor. Aa, niye bu kadar zor? Şey gibi değil. Ee, Avery'nin görevinde yapmıştık ya bir tane motosiklet. Ee, şey aman helikopter görevi. Onun gibi değil. Kontrolü gerçekten daha zor.
Ha, şurada bir tane gizli paket varmış. Onu da alalım. Ay bir de süre kısıtlaması koysalardı bu görev hiç çekilmezdi. Ya ebesinin nikahına uçağın şeyine koymuşlar altına. Hah, bir tane de gizli paket varmış, onu da <laughs> görmüş olduk. Ha, patla patla patla. Peki, e, yapamadık ama ikinci bir şansımız her zaman vardır. Of, uçağın kalkışını izlemek her zaman heyecan verici. Tabii ki doksan derece, ondan sonra düzeltiyor kendini. Mükemmel. İçindeki yolcular için biraz, biraz üzüldüm. <laughs> Biraz sarsılmış olabilirler. Ha, uçağın yanında sinek gibi kaldık ya. Uhu. Oh, buna değdi kesinlikle. <laughs> Hey! Ha, tamam, e, daha fazla kazaya gerek yok. Sırf uçağın içini görmek için biraz risk aldım. Uçağın içi bomboş tabii ki. İçinde hiçbir şey taşımıyor. Ya şu şeye benzemiyor mu? Ş- Bir şeye benzeteceğim şu e, aleti ama. Hani koşu yarışmalarında atletler böyle ayaklarını yere dayıyorlar ya koşuya başlamadan önce. Sanki devasa bir atlet ayağını dayayıp da koşmaya <laughs> başlayacakmış gibi durmuyor mu? <laughs> Bir daha bir daha asla aynı gözle bakamayacaksınız bu şeye, demirin yanına. Abi yok böyle bir şanssızlık ya. Gerçekten yok böyle bir şanssızlık. Yapamadık. İki tane kala yapamadık. Üçüncü, üçüncü kere deniyorum.
on tane kaldı. Hadi yavrum. Hadi güzelim. Son dört. Son bir. Son bir biraz zorlu bir yerde. O kadar zorlu ki göremedim. Hı. Huh, neredeyse sekiz dakikada tamamladık. Ee, şimdi bizim motosikleti tabii almamışlar. İyi, süper. Ee, iki tane gizli, e, paket vardı. Onları da hemen alayım. Birincisi şu pistin üstünde. İkincisi de büyük bir tane uçak vardı hangarda. E, muhtemelen bu pistin etrafında daha da çok gizli paket vardır. Yani ben olsam koyardım. Yerleştirirdim ki biraz dolaşsınlar buraya diye. Bak şu küçük uçakları kullanmayı çok isterdim. Ee, sanırım G T A Vice City'de böyle bir seçeneğimiz yok. G T A San Andreas'ta vardı değil mi? Uçak kullanabiliyor muyduk orada? Bilmiyorum bak o oyunu çok fazla. Tamam, e, şeyi de hallettik. E ne oldu şimdi? E, benden olduğunu merak ediyorum. Yani bütün R C oyunlarını yaptığımıza göre bir dakika, şurada da bir gizli paket şey aldım. Şu arabayı kullanabiliyor muyuz? Aa vallahi ku- Ne kadar sıra dışı ve tatlı bir otobüs. Ee, şu, şu aşağıya inmek istemiştim. Burada da bir gizli paket kesinlikle var.
Watch it, I got a death grip.
Burada yüzde yüz. Ah. Başka neler varmış bir bak bakalım şöyle. Ya o aslında oyunu böyle sürekli gezmek, oyunda sürekli bir yerleri gezmek lazım ki bir şeyler keşfedilebilsin. Detay, çok detaylı yapmışlar. Tabii G T A oyunları arasında muhtemelen a- en az detaya sahip oyunlardan bir tanesidir bir de. Yani diğer oyunları düşünemiyorum. Yani bu oyunun en büyük eksikliği ama Tommy'nin yüzememesi. Yani dalış yapmalarına gerek yoktu. Sadece su üzerinde ka- e, su üzerinde kalabilse keşke bu yeterli olurdu. Tamam. E, bayağı gizli paket bulduk bu bölüm.
I will erase you from existence.
Bu bölümü burada kaydedeceğim ve bitireceğim. E, fakat ondan önce bir haritaya bakmak istiyorum. Şimdi bundan sonra ne yapalım diye. Öncelikli olarak tabii ki bir sonraki bölüm bir on paket daha bulacağım. E, altmış üç tane oldu değil mi? Yani on pakette hatta yedi paket bulmam yeterli olur. Ki yetmişe tamamlayalım. Ondan sonra da şurada bir taksi. Şurada bir yerde bir taksi şey yeri olacaktı, mekanı ya da şurada. Onu satın alıp oradaki görevleri de tamamlayalım. Yavaş yavaş oyunu bitirmeye doğru gidiyoruz. Pekala. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. <laughs> Hoşçakalın. Ay, krediniz mi yok? <laughs> Hiç sorun değil. Yani, e, ne demek istiyor bu mesajda anlamadım ama şey gider ayak bir güldürdü beni. Yani kredin yoksa arabada yok yani. O zaman problemin yok dostum. <laughs> Demek istemiş de olabilirler. Neyse, görüşürüz.